<laughs> Daha oradan çok alacağız şimdi. Arkadaşlara konuşacak falan. Hızlı bir şey yapacağız.
Bulamadınız mı?
Bunlar demir tamam.
Nasıl oluyorlar çok merak ediyorum.
Şimdi biraz bana doğru gelin. İyice dönün şöyle yüzünüzü. Bıraksın gitsin artık.
Açmam lazım. Ya.
Var da diğer taraftan çıkıyor.
Şöyle bir size alabilirim.
Ya Devren ne haber ya?
Kamera mı alıyorsunuz?
Olmuyor.
Ha, fotoğraf olsaydı.
Neden? Bu büyük bir maliyet.
Kafanı öyle sokma yürü.
Anladın mı?
Harika. Heh. Harika görünüyor.
Bizim buradaki amacımız zaten vatandaşlarımıza kesintisiz enerji sağlamak. 7 gün 24 saat. Şu an bizim burada çift devre hattımız var. Konaklı'ya giden hattımızın birinde sıkıntı var. Ama bizim alternatif ring hatlarımız olduğu için vatandaşlarımız şu an enerjisiz değil. Diğer hat üzerinden enerjimizi verdik vatandaşlara. Diğer arızası olan kablomuzu yapıyoruz. Sürekli sahadayız. Hani bizde mesai kavramı falan yok. Vatandaşa hizmet için sürekli sahadayız. Yani şunu söyleyelim. Zor bir meslek, bir bayan olarak zor bir meslek. Ama bu mesleği yaptığım için çok mutluyum. Mesleğimi gerçekten seviyorum. Ve bu konuda da bütün bayan arkadaşlara önce olmak istiyoruz. Şu an benim çalıştığım birimimde 80 tane erkek personelimiz var. Ve ben bundan hoşnutum yani, mutluyuz. <laughs> Yani şunu söyleyelim, açıkçası çok resmi ve çok samimi değil. Ama ikili ilişkiler olarak çok <laughs> iyiyiz. Şimdi şunu söyleyeyim, tabii ki herkes gibi yani buradaki arkadaşlarımızda da vatandaşlarımızda da her gittiğimiz yerde bir bayan elektrik mühendisi hem de sahada bir garipsediler. Ama biz o ön yargıları falan yıktığımızı düşünüyoruz. Ya bir erkeğin yapabileceği işi bir bayan da yapabilirmiş. Kadın erkeğin eşit olması lazım bu ülkede. Bir kadının hatta daha iyi yapabileceğini düşünüyorum. Evet, bir erkek gücü olarak görünüyor, erkek işi olarak görünüyor. Ama diyorum ya, bir kadın olarak yapabiliriz, başarabiliriz. Ya ben öncelikle şunu diyorum, bir meslek grubunda kadın erkek olarak ayrım yapmayalım. Çünkü gerçekten erkeklerin yapabileceği işleri kadınlar da yapabilir. Bu konuda herkesten destek, kadın erkek eşitliği istiyorum.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Ne oldu?
Konaklı Kayak Merkezi'ne giden kablolarımız patlamış. Onların o gerekini yapıyoruz şu anda.
Ha, alüminyum mu bakır mı?
Bak.
Tamam, bir bakalım isterseniz.
95.
Kolay gelsin.